Bu arada bu scooter ilk geldiğinde, F üç Pro ilk geldiğinde frenleri hiç iyi değildi. Yani bunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Ee, ben ince ayar yaptım. Balataları işte diske yakınlaştırdım falan. Eğer ki siz de almayı düşünüyorsanız mutlaka aldığınızda balataları diske yakınlaştırmanız gerekiyor. Yoksa yani frenleme performansı çok kötü oluyor. Mesela arka balatayı çıkardım. Ee, iki balatayı da diske yakınlaştırdım falan. Öyle bir ayar yaptım. Ee, ve balata kontrolü de düzenli olarak yapılması lazım. Çünkü, e, bir süre sonra balata aşınıyor. Aşınınca da siz fren kıstığınızda, e, iki balata birbirine yakınlaşıp, e, diski sıkıştırıyor. Fakat balata ile disk arasındaki uzaklık fazla olursa bu sefer diski yamultuyor. E, bundan dolayı buna hassasiyet göstermek gerekiyor. Mesela benim, e, iki önceki scooter'ım Cybersoul X üç Pro diye bir scooter'ım vardı. E, onda böyle bir durum oluşmuştu. E, disk biraz yamulmuştu falan. E, balatayı şey yaptım, ihmal ettim yani bakımlarını. Ondan dolayı, e, tabii ki bu her scooter için geçerli ya da bilmiyorum motorlar peki sistem nasıl. E, ama her scooter için bu sistemin geçerli olduğunu düşünüyorum.